Kayıp bir dervişin izini süreceğiz. Ve belki de İstanbul'un karanlık yüzüyle yüzleşeceğiz. Cihangir, dar sokakların, yüksek binaların, pencerelerden süzülen kahve kokularının mahallesi. Ama burası yalnızca bugünün değil, yüzyılların da izlerini taşır. Derler ki, bu sokaklardan Taksim'e, oradan Galata'ya yürüyen herkes, şehrin sakladığı bir sırrın peşinden gider. Bugün biz de bu yürüyüşe başlıyoruz. Belki o sırrın yankısını duyabiliriz yüzyıllar önce, 19. yüzyılda bir seyyah bu yollardan geçmiş. Günlüğüne şöyle yazmıştı: "Cihangir'den Taksim'e indim. Fakat bir gölge her adımımda beni izliyordu." Bugün bu adımları tekrar ediyoruz. Bakalım gölge hala peşimizde mi?